Kanser tedavi edilmeyecek bir hastalık değildir. Bu hastalık tedavi edilebilen bir hastalıktır. Evre dörtken bile tıbbi bitkilerin, yani fitoterapinin kanser tedavisindeki etkinliği ve yeri çok yüksek. Bu yüksek katkılardan ve faydalardan istifade ederken diğer tedavileri de terk etmek zorunda da değiller. Bazen öyle hastalar da görüyoruz. Birçok tedavi yöntemi denenmiş. Denendiği halde sonuç alınamamış ve bu da hastaya da söylenmiş. Deniyor ki kapılar kapandı. Artık bizim sana yapacak bir tedavi yöntemimiz kalmadı. Kemoterapi verilmiş, işte akıllı ilaç denenmiş olmamış veya uygulanmış etkili gözükmemiş. Bu hastayı ölüme mi terk edeceğiz? Bu hasta iyileşmez mi? Bu hasta tedavi olmaz mı? Bir kere hiçbir hastalık için de aynı şeyi söylerim, kanser için de söylerim. Hastalar bir kere şunu bir kere kesinlikle inanmaları, bilmeleri ve buna göre davranmaları lazım. Kanser tedavi edilmeyecek bir hastalık değildir. Bu hastalık tedavi edilebilen bir hastalıktır. Evre dörtken bile, hani evre dört nedir? Hastalığın yaygın olduğu dönem. E peki böyleyken de iyileşen on binlerce insanı nereye koyacağız biz? Nereye koyacağız? Asla bir kere kanser hastaları ister evre dört olsun ister başlangıç evresi olsun kafalarına şunu koyacaklar. Ben bu savaşı kazanacağım. Bir savaşı kazanmak için önce bir kere bunu kafaya koymak lazım. Ben bu savaşı kazanacağım. Peki bu savaşı kazanmak için sadece inanmak yeterli mi? Evet, gerekli ama bizim silahlarımız da hiç de az değil. Çok etkili. Fitoterapi de bu silahlar içerisinde dedim ya, her geçen gün değeri, kıymeti artan, çok önemli kanser hastalarına çok önemli faydalar sağlayan bir tedavi yöntemi. Fitoterapinin de onlara sağlayabileceği faydalar çok çok olağanüstü. Hiç endişe etmesinler. Araştırsınlar, çevrelerinde görecekler. Evre dörtken bile iyileşen kanser hastalarını mutlaka arayıp bulacaklar. Hiç endişe etmesinler. Evre dörtseniz de iyileşebilirsiniz. Bunu bir kere kafanızdan asla çıkartmayın. Ha tabii ben iyileşeceğim deyip hiçbir şey yapmayıp kendi kendinize oturursanız sonuca ulaşmanız zor, belki de imkansızdır. Ama gerekenleri yapar, tavsiyeleri uygular, yapılması gereken, atılması gereken adımları atarsanız niçin iyileşmeyeceksiniz ki?